Senin okuduğun mektebe sokuyum ben. Bu nasıl bir şeydir böyle arkadaş? Yeter ama ya.
Yeter, yeter. Kurbanın olayım.
Oh, peki. Maden ocağına mı geldik? O ne biçim bir dil attı öyle ya. O nasıl bir dildir? Uf. Bana gelme. Tek attı lan. Halledeceğim ama. Çözeceğim ben bu işi.
Bitirdim be. Bizi bitirdim be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Buraya gel, buraya. Sürünme oradan. Sürünme işte. Sen oradan sürünüyorsun, arkadan diğer taraftan dolanıyorsun. Sokuk. Abi gir sen böyle. Şuraya kadar gel ama. Şuraya kadar. Ha, aynen öyle. Sığır. <laughs> Doğru mu gidiyorum lan? Kaydedildi. Demek ki doğru gidiyorum. <laughs> Havlama. Havlama köpoğlu. Zıplasan oğlum oradan. Allah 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 Allah. Zıplayarak. Tırmanarak. Yık orayı, giremesinler. Ora kırılır, ora kırılır.
E yani şimdi nasıl? Camdan mı? Dur hocam. Camdan dur dur. Hocam çıktık camdan. Çıktım camdan ben orada. Camdan çıktım ama. Ha. Cammam hayalmiş abi. Camdan değilmiş ya. Buradanmış. Kurtuluşa erdim. Aa, kurtuluşa erdim. Açık bir cam var. Lan okuldan oraya, oradan buraya. Bu nedir arkadaş ya? Yeter be. Bizi bitirdiniz ama ya. Yeter be.
Yeter, yeter. Kurbanın olayım.
Yine geldik okula abi. Ne çok geliyoruz bu okula bu aralar. Uf. Lan az önce bir şey yoktu bu bahçede. Nereye çıkacağız bununla? Şuraya. Abi çok tuhaf şeyler oluyor ya. Gidip gidip geliyoruz. Ben de gece görüşü niye? Ya çok kötü şeyler oluyor ya. Bak ya yine ya. Bu nasıl bir maden ocağıdır ama yeter ama ya. Ters gidiyorsun. Hadi. Hocam ciddi olamazsınız. Ya of.
Abi pili götüme sokacağım. En önemli şey orada pildi sanki. Ne oluyor lan? Zevk mi alıyor bu böyle? Anlamadım. Aksu. He. Peki. Böğürme. Böğürmeyelim. Aha orada. Biz geç kalacağız herhalde buraya çıkasıya kadar. Çıktık yalan. Oho. Buna da şükür. Ne deli maden ocağıymış arkadaş. Ne manyaklar varmış. Hadi bir de buradan aşağı düşelim. Şuraya mı? <laughs> Battal Gazi'nin torunu Vangshu gibi deli zıpladım ama. Doğru mu gidiyorum? Geldiğim yöne mi döndüm? Doğru gidiyormuşum lan. Lan ben ne oynuyorum bu oyun ama ne manyak oynuyorum ya. Çok deli, çok manyak oynarım. Baba domala domala gidiyor. Buradan düşmeden olmaz. Buradan düşmeden olmaz. Kesin bir kere aşağı düşmemiz lazım. Yoksa olmaz. Düşme, düşme, düşme sakın. Domala domala giden yukarı çıkmış herhalde. Hello. Oo. Oh. Jess. Sonunda. Aa, tekrar buraya geldik. Kapı burada. Sağdan. Sağdan. Koş. Karşı kapı açık. Hocam. Hocam yeter, yeter, yeter. Vallahi yeter. Bit artık ya.
Bakalım bizim Jess hangi tuvalete sıçmış? Şu anda onu geziyoruz. Acep. Acep öyle mi? Acep saklanacağız mı? Diğer kapılara hiç bakmadım ama. Kesin bu kapıdan başka bir yolu yok. Ya hadi öyle yapalım. Geldi.
Oh, be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do.
Açma oğlum. Ben buradayım. Oh. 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 Senin okuduğun mektebe sokuyum ben. Bu nasıl bir şeydir böyle arkadaş? Yeter ama ya. Bak gene asmışlar. Asasa bitiremediler.
You're not evil, Blake. Just confused.
Allah.
You don't have to hide.
Aha. Hocam <laughs> selamun aleyküm. Müdürüm.
Let me help you.
Müdürüm ben bir şey yapmadım. Vallahi kızı ben asmadım müdürüm.
I remember being a young man.
Aha. Müdürüm selamun aleyküm müdürüm.
You've always been so nervous. You don't have to be.
Ya oturup adam gibi konuşalım hocam. Neyse yani ya. Tell never let you go. Arkamı döneceğim. Cam açık. Ceyran yapacak ama ha.
Of. Aşağı mı ineceğiz? İn be in. Ha. Ha. En tepesine ulaşıyoruz herhalde artık maden ocağının. Ak göt, kara göt belli olacak. Hello. Hello. Yine ben. Etkileşim. Okey. Uf. Aşağı mı ineceğiz oradan? Yani sanırım. Başka bir yol. Allah. Üf, yine mi bunlar ya? Doğru mu gidiyorum acaba? Yukarı doğru çıkmaya başladık ama. Sanırım doğru gidiyorum lan. Helal lan bana. Bana, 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 helal bana. Hiç arkana bile bakayım deme yolcu. Koyarlar. Bismillah. Ört, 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 ört kitle. Pis simigıllar sizi. Siz kim köpek lan? Yine bir şeyler kırmaya çalışıyorlar ama. What is this? Elevator? Geliyor. Ne geliyor? Ha, aşağıdan geliyor. Aşağıdan bir şey geliyor bize. Oha! Ananı seveyim. Hocam yanlış düğmeye bastık. Ne oldu? Allah, bir tane daha çıktı. Oğlum çıksana oradan lan. Tren yaptık burada, hadi. Çıkmak bilmiyor şerefsiz. Ben buradayım burada, hadi.
Allah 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 <laughs> dönüp duruyoruz. Allah Allah. Lan ben aşağı atlıyorum, bana ne? Assala. <laughs> Asansör geliyor. Geliyor da kabararak geliyor. Buradan. Oo bu ay. Okey. Yolumuz bu taraftanmış. Bokvanı gibi öbür tarafa gitmeye çalışıyorum ben de. Niye demiyorsunuz bu taraftan git abi diye? Hiç dikkat etmiyorsunuz hiç. Ah diye bir ses geldi. Abi iyice tepeye tırmandık artık. Yeter artık, bir bit artık be. Lynn'i kurtarak gidek buradan be. Bu cehennemden kurtarak bizi. Aşağı geri mi iniyoruz? Pekala. Peki. Kaydedildi. Az önceki yere geri geldik herhalde ama bu kez tabii öbür sığırlar yok. Asansörü kullanabileceğiz. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bas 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 bas. Oh. Oh. Oh.
I can still save her. Jess.
Ha, bok kurtarırsın, git bakalım.
It's Lynn. Her name is Lynn.
E biz boşuna çıkmışız o kadar yolu, geri dibine indik. Ne oldu? Cici mi? Daha da iniyoruz. Wow. Wow. Sekiz. Yetmez herhalde. Biraz daha ineceğiz. Bu gidişle Magba'ya ulaşacağız. Magba. Magba, Magba. Burnu bile kanamadı.
Ne yaptık? Etrafında boş boş döndüm herhalde. Ha, delik. Peki. Şimdi üstümüze düşmesin oğlum. Çık şuradan bir. Derken düştü. Boku yedik. Nasıl çıkacağız oğlum biz buradan? Eksi sekizde indik. Ben size bir şey diyeyim mi? Bugünlük bu kadar ya. Yeter.